Ateizm, Tanrı'nın ya da tanrıların varlığına olan inancın yokluğudur. Bu fikre dahil olanlara ateist denir. Ateistler, bazı kurumlar ve kişiler tarafından Tanrı tanımaz olarak isimlendirilmektedir. Ateizm inanç koşullanmalarını, hayali yaratıkları ve olayları reddeder. Ateist bakış açısıyla Tanrı'nın yanı sıra tüm metafizik inançlar ve tüm ruhani varlıklar da reddedilir. Kelime anlamında da belirtildiği üzere, ateizm, din ile ilgili bir kavram değil, Tanrı ile ilgili bir kavramdır. Dinlerin varlığı, dinlerin tanımının ne olduğu, dinlerin iyi mi yoksa kötü mü olduğu ateizmin konusu ve tartışma alanı dışındadır. Bu din karşıtlığının tartışma alanıdır. Ateizm, her tür metafiziği reddettiği için, kendini metafizik ögeler üzerinden temellendiren dinlerin metafizik boyutlarını da reddeder. Yani bu, özellikle dinlere karşı sergilenen bir duruş değil, genel olarak tüm metafizik inanışlara karşı bir duruştur. Ateizm sıklıkla, dinsizlik ile özdeşleştirilse de, Budizm gibi bazı uzak doğu dinlerinde de, yaratıcı anlamında bir tanrının varlığına rastlanmaz. Bu yönüyle de ateizm ile dinsizlik birebir örtüşmez. Deizm fikrine bakıldığında da, Tanrı'ya inancın olduğu ancak dinlerin kabul edilmediği görülür. Ateizm, antiteizm yani teizm karşıtı demek değildir ve bir tepkisellik anlamı içermez, zira metafizik ögelerin var olmadığını savunmak için metafizik ögelerin var olması gerekmez. Ateizm, yalnızca bir durum ifadesidir. Sadece Tanrı veya tanrıların ve metafizik ögelerin var olmadığını söyler. Ateizm, yaratıcı ve müdahaleci bir tanrıyı kabul eden teizmden, yaratıcı ancak müdahaleci olmayan bir tanrıyı kabul eden deizmden, her şeyi kapsayan içkin bir tanrı veya evrenin ya da doğanın tanrı ile aynı olduğunu savunan panteizmden ve tanrının hem evrenin kendisi hem de evrenin ötesinde aşkın olduğunu savunan panenteizmden, ayrıca, tanrının varlığı ve yokluğu konusundaki soruları cevaplandırılamaz diyerek cevapsız bırakan agnostizmden, tanrıyı kesin olarak reddetmesiyle ayrılır. Günümüzde, dünya nüfusunun %2,3'ü kendini ateist, %11,9'u dinlere inanmayan olarak tanımlamaktadır. 13, bu oran Rusya'da %48'in üzerine çıkmakta, Japonya'da ise %64 ila %65 arasında seyretmektedir. Avrupa Birliği'nde oran, %6 ile İtalya ve %85 ile İsveç arasında değişkenlik göstermektedir. 2006 yılı istatistiklerine göre ise Türkiye'de ise bu oran %2,5 civarındadır. Ateist, tarih boyunca insanların var olduğunu iddia ettiği tanrıların tamamını hayal ürünü addeden kişidir. Çoğu zaman yanlış ifade edildiği şekli ile, tanrı tanımaz kelimesinde olduğu gibi, tanrıyı inkar eden kişi değildir. Çünkü inkar, var olan bir şeyin reddedilmesi anlamı taşır, oysa ateistlere göre herhangi bir tanrı var olmadığı için onun inkar edilmesi de yanlış bir terminolojik kullanım olacaktır. Ateizm bir iddia değildir. Sadece, tanrı var iddiasına inanmamadır. Yani ateist Tanrı'nın yokluğunu iddia edemez çünkü ateizm inanç değildir. Ateizm kelimesinin kökleri eski Yunanca'ya dayanır.
Theos, Yunanca, Tanrı, demek olup ateos sözcüğündeki a, ön takısı olumsuzluk belirtir. Fransızca atheisme kelimesi, ateizm olarak 1587 civarında İngilizceye girmiş, Türkçeye de Fransızcadan benzer şekilde uyarlanarak, ateizm olarak alınmıştır. Tanrı kelimesinin Türkçedeki sız ekiyle olumsuz hale getirilmesi ateizmin ifade ettiği anlamı vermez. Bu, tanrısız, yani, tanrısı olmayan, anlamını verir. Ateizmin ifade ettiği anlam, bir tanrının veya tanrıların var olmayışıdır. Yani, varoluş ile ilgili bir olumsuzlama söz konusudur. Kaynak belirtilmeli, ateizm ile ilgili sözcükler de 1587'den hemen sonra türemiştir. Deist 1621'de, Teist 1662'de, 19. Teizm 1678'de, 20. Deizm ise 1682'de ortaya çıkmıştır. Deizm, ilk olarak bugünün teizmi yerine kullanılsa da daha sonraları ayrı bir felsefi terim olarak kalıcılığını korumuştur. Karen Armstrong, 16. 17. ve 18. yüzyıllar boyunca, ateist sözcüğü polemiklerde küfür olarak kullanıldı. Kimse kendine ateist demeyi aklının ucundan geçirmezdi, demiştir. Ateizm, bireysel inanç durumunu ifade etmek için ilk defa 18. yüzyıl Avrupa'sında tek tanrılı İbrahim'i dinlere inanmayışı ifade etmek için kullanılmıştır. 24. Bu sözcüğün Tanrı'ya inanmayışı ifade etmesi için 20. yüzyıla gelinmesi beklenecekti. Tarihçe ateizmin kökeni ilk dinlerin ve onların ortaya koyduğu tanrı düşüncesinin ortaya çıkışına kadar uzanır. Antik çağda Yunan maddeciliğinin temsilcileri Anaximandros, Anaxagoras, Demokritos ve Epikuros ateizmin en ünlü temsilcisidir. Orta Çağ'a gelindiğinde kilisenin dayattığı gericilikten ötürü hiç kimse dinlerle çelişen düşüncelerini açıkça ortaya koyamamıştır. 18. yüzyıl aydınlanma çağında Baron D'Holbach ve Denis Diderot gibi dine karşı tepkileri koyan düşünürler olduysa da, ateizm en parlak dönemini 19 ila 20. Yüzyılda Ludwig Feuerbach, Karl Marx, Friedrich Engels, Vladimir Lenin ve diğer bütün diyalektik maddeci filozoflar ile geçirmiştir. Antik Yunan Batı dünyası ateizminin Sokrates öncesi dönemden kök alan kendi özgeçmişi vardır. Fakat bu, aydınlanma dönemine kadar farklı bir tarzda ortaya çıkmadı. Milattan önce 5. yüzyılda yaşamış olan Diagoras, mistizmi ve inancı güçlü bir şekilde irdelediği bilinen ilk ateisttir. Krişas'ın görüşü, dinin insanlar tarafından yaratıldığı ve insanları korkutarak onlara belirli kurallar dayatan bir sistem olduğudur. Demokritos gibi maddeciler ise evreni ruhani ve mistik kavramlar olmadan saf maddeci yöntemlerle açıklamaya çalışmışlardır. Sokrates öncesi dönemde ateist görüşlere sahip olan diğer filozoflar arasında muhtemelen Prodikos ve Protagoras da vardı. Milattan önce 3. yüzyılda yaşamış olan Theodorus ve Straton da Tanrı'nın varlığına inanmayan filozoflardı. Sokrates, mevcut tanrıları sorgulamaya ilham verdiği gerekçesiyle suçlanmıştır. O, ruhlara inanan bir insan olarak tam manasıyla ateist olamayacağını ifade etse de idama mahkum olmaktan kurtulamamıştır. Euhemerus'a göre tanrılar sadece kutsallaştırılmış hükümdarlar, fetihçiler ve geçmişin kurucularıdır. Onların dinleri ve mezhepleri, yok olmuş krallıkların devam eden politik yapılarıdır.
Yine bir maddeci olan Epikuros, ölümden sonraki hayatın varlığı ve bireysel kutsiyetler içeren pek çok dinsel doktrinde fikir yürütmüştür. Ona göre ruh tamamen maddesel ve ölümlüdür. Epikurosçuluk, tanrıların yokluğunu iddia etmese de var olmaları halinde insanlıkla alakasız olacaklarını ifade eder. Romalı şair Lucretius da tanrıların olması halinde bunların insanlıkla alakasız olacaklarını ve doğal yaşama kesinlikle müdahil olmayacaklarını söylemiştir. Bu yüzden insanlığın doğaüstü varlıklardan korkmamaları gerektiğini belirtir. Kozmos, atom, ruh, ölümlülük ve din gibi konulardaki Epikurosçu görüşlerini de Rerum Natura, Varlıkların Doğası Üzerine adlı eserinde dile getirerek Epikuros'un felsefesini Roma'da tanıtmıştır. Ateistin anlamı Antik Yunan boyunca değişiklik göstermiştir. Erken dönem Hristiyanları, kendi tanrılarına inanmadıkları için paganlar tarafından ateist olarak yaftalanmıştır. Hatta Roma İmparatorluğu döneminde, Roma tanrılarını reddettikleri için idam edilmişlerdir. Hristiyanlığın Roma tarafından kabul edildiği 381 yılından sonra ise yeni egemen dine aykırı olanlar suç işlemiş sayılmıştır.